Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bir süredir planladığı, birkaç kez de ertelenmek zorunda olan ve çok istediği, çok özlediği bir ziyareti gerçekleştirdi. Onun gönlüne göre oldu, bizim gönlümüze göre oldu. Türkiye'nin ihtiyacı olan bir görüntü ortaya çıktı. Bir zamanlar Cumhuriyet Halk Partisi'ni Ankara'nın doğusuna gidemez diye eleştirenlere Diyarbakır'dan en güzel cevap verildi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kürt sorununda bir çözüm önerisi yok diyenlere Genel Başkanımız hem Diyarbakır'daki, Diyarbakır'daki söylemleriyle hem de Diyarbakırlı'nın kendisine sahip çıkışıyla en güzel cevap verildi. Bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi kutuplaştıranlara karşı kucaklaşmak için, düşmanlaştıranlara karşı kardeşleştirmek için yola çıktı. Helalleşmenin önemli bir adımlarından bir tanesi de Diyarbakır'dı. Sayın Genel Başkan Diyarbakır'la, Diyarbakırlılarla hem kucaklaştı hem helalleşti. Bundan sonra yedi bölgede, seksen bir ilde kucaklaşmaya ve helalleşmeye devam edeceğiz. Bu kucaklaşma ve helalleşmeler seçim meydanlarındaki seçim mitinglerinin coşkusuyla bütünleşecek ve Türkiye'yi gerçekten geçmişteki bütün sıkıntıları, bütün yoklukları, bütün yoksullukları ve kim ne çektiyse geçmişte bütün ızdırapları geride bırakacağı yeni bir dönem başlayacak. Bu yirmi yılın sonunda yoksulluktan ve yoksul, yoksulluktan ve yoksulluktan sıkıntı çeken Diyarbakır için de en önemli fırsat Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı olacak. Hiç kimseyi dışlamadan, hiçbir seçmeni dışlamadan ve seçmenin oyuyla gelmiş hiçbir partiyi dışlamadan hep beraber omuz omuza, kucak kucağa geleceğe doğru yürüyoruz. Bundan sonraki süreçte de Türkiye için en doğrusunu hep birlikte yapacağız.